Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Otadamı olarak bilinirim. Bugünkü konumuz çekirdeksiz kuru üzümün faydaları. Bu çekim için Antalya'dan Manisa Sarıgöl Ovası'na hareket ettik. 300 kilometre bir alan için taradık. Sabahın 6'sında kalktık ve şimdi Manisa Sarıgöl Ovası'ndayız. Bu altın sarısı üzüm çekirdeksiz üzüm olarak hitap edilir. Bu üzüm hem sofralık hem de kurutmalıktır. Bu üzümün birçok ismi vardır. Kimi yerde İzmir üzümü derler. Bazı yerde Manisa üzümü derler. Sultan üzümü denir. Sultani üzüm denir. Bazen de sultaniye üzüm denir. Aslında bu üzüm neden sevilir? Bu çekirdeksiz sultaniye üzümün yapısında 303 tane kimyasal yapı vardır. Bu 303 tane kimyasal yapı vücudumuzda 885 tane aktiviteye katılır. Çok sizi kimyaya boğmak istemiyorum ama belli başlı bazı kimyasallarını saymak istiyorum. Üzümün içinde demir, fosfat, kalsiyum, A vitamini, B1, B2, B6 ve yıldız olan C vitamini kapsar. Aslında üzümü üzüm yapan özellikle resveratrol'dur. Aslında bu resveratrolün yapısı şudur. Çünkü resveratrol kalp krizinden kanserle savaşmaya kadar mücadele eder ve başka bir bitkide bulunmaz. Birçok kimyasallar A vitamini olsun, B olsun, C olsun ikame ürünlerde de yer alır. Ama resveratrolün yapısı sadece üzümde ve üzüm asmasında olmasıdır. Bunun için yaşamda mutlaka bir şekilde üzümün sirkesi olur, kendisi olur, kurusu olur. Bunu bir şekilde bünyemize koymak zorundayız. Üzümün çok ilginç bir kimyasal dağılımı vardır. Palmatik asitten linoleik aside kadar değişir. Bu asit dengesi karaciğeri korur ve bütün kimyasallarla beraber bütüncül olarak bağırsağı da temizler. Özellikle gün içinde uzun süre tok kalmak isteyen, seyahat etmek isteyen ve enerji sağlamak isteyenlere özellikle ben kuru üzümü öneriyorum. Çekirdeksiz kuru üzümü. Çünkü ben Avrupa'ya seyahat ettiğimde özellikle çantamda 3 tane kuru yemiş vardı. Bunlardan bir tanesi üzüm, bir tanesi ceviz, bir tanesi de incirdi. Bu dağılım bizi hem vücut olarak enerjik yapıyor hem de sağlıklı yapıyor. Aynı zamanda çok kişi bilmez ama üzümdeki kalsiyum büyük oranda bizim kemikle ilgili sağlığımızı sağlar. Aynı zamanda Retinayı besleyen damarların daha iyi görmesini ve görme yeteneğini artırma ile ilgili de resveratrolün ve üzümün özel bir yapısı vardır. Yapılan bir çalışmada, o da çok ilginçtir, özellikle kadınların üzüm yemesini öneriyorum. Çünkü meme kanserinde önlediği ile ilgili ciddi klinik araştırmalar vardır. Çalışmalar da bu yöndedir. Üzümün antioksidan dengesi bakteri ve virale bağlı özellikle hastalıkları korumada üzüm yıldızdır. Üzümün kurusunu mu yiyelim, tazesini mi yiyelim? En çok gelen sorulardan bir tanesi budur. Beyaz üzüm olur, çekirdeksiz üzüm olur, renkli üzüm olur. Öncelik her zaman taze olandır. Bundaki biyoaktif madde daha yüksektir. Daha sonra yaz sezonu geçtikten sonra kurusunu almakta yarar vardır. Ben üzümü okulda öneriyorum. Özellikle kantinlerde artık cips, kola, çikolata gibi envanterlerden çıkması lazım. Çünkü üzüm çocuklara hem enerji veriyor hem de beyinsel aktivitelerini artırıyor. Son derece doğal ve kıymetli bir kuru yemiştir. En çok gelen sorulardan bir tanesi de bu çekirdeksiz kuru üzümün nasıl kurutulduğu ile ilgilidir. Kuru üzümün özel bir solüsyonu vardır ki bu %5'lik potasa isminde bir kimyasaldır. %1'lik de natürel zeytinyağı ile beraber karıştırılır. Bu solüsyona üzümler tek tek bandırılır. Daha sonra kağıt, özel bir mukavva ya da özel bir beton alanla tek tek serilir. Daha sonra güneşin foton değerine göre 5 gün ile 6 gün arasında üzüm kurur. Daha sonra bu üzümler alınır, makinelerle savrulur. Çok çok önceden biz bunları bandırıp serirken artık bugünlerde bu üzümleri tamamen sergiye seriyoruz. Daha sonra bu çözeltiyi üzerine püskürterekten kurumasını sağlıyoruz. Bundan 25-30 yıl önce Manisa, Sarıgöl ve Gediz Havzası'nda daha çok yaygın olarak sultaniye üzüm yetişirken bugün artık çok farklı kategoride pazarı renklendirme anlamında üzümler var. Red Club gibi, Alfons gibi, İlkeren gibi son derece güzel, kıymetli değerler var. Üzüm bu anlamda 365 günlük bir değer ister. Küçük, kuru bir kütükten patlamasıyla filiz oluşur. Daha sonra koruğa dönüşür. Güneşin fotonlarıyla, aromasıyla dünyanın en kıymetli meyvesine dönüşür. Aslında üzüm kendisi bir biyolojik kapsüldür. En güzel kapsüldür. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadamı kanalı 4-5 dakikalık çekimlerde bile özel araştırmalar ve tezleri karşılaştırarak size sunmaktadır. Onun için bildirimlerinizi ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Manisa Ovası'ndan, Sarıgöl'den, Üzümler Diyarı'ndan hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.